Bugün 23 Ekim 2024 Çarşamba, Elazığ'dayız. Güzide vilayetimiz, Doğu Anadolu'nun inci vilayetlerinden Elazığ'dayız. Elazığ'da 7 koşulu program var bugün. Birinci koşu 18.30'da Yedili Plase'nin ilk ayağı şartlı 3000 mücadeleyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı King Tatar, İsa Akyavuz ve Ekürlerden 3 numaralı Super Online diyecektim. Super Line ve Frontliner. Bu sahipleri bu line'a çok takmış yalnız. Super Line ve Frontliner arkadaşlar burada. Frontliner tabii biraz daha böyle sanki kazanacak gibi duruyor. Skydive çok fazla at yazmanın, yani yedili piyasa bazında çok fazla at yazmanın bir anlamı yok. Burada 1 ve 3'te ben King Tatar'cıyım tabii ki. King Tatar'ın kazanma ihtimali çok yüksek. Hakim yavrusu ama bir de ekürleri koyduk. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan saat 7'de başlıyor. Maiden, dişi Maiden, 3 yaşlı Araplar 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar günün ilk yarışı tamamıyla sürprize açık bir yarış bugün. 6 numaralı Işık Güzeli İsa Akyavuz'la ve ekürisi 11 numaralı Varto İncisi Aziz Akdemir. 5 numaralı Hacarova Hasan Altundağ. 10 numaralı Sahil Güzeli Yusuf Cengiz. 7 numaralı Keynek Sement Levent Taptık. 9 numaralı Nehir Ada Burhan Sarıdal. 1 numaralı Beren Hanım Yunus Çelikbaş ve 2 numaralı Büyük Nejman Hüseyin Şimşek. Yani burada toplam ekürlerle beraber baktığımız zaman 8 at. Evet, 9, 10. Yani burada yazmadığımız atları ilave edin. Burayı kapatmış oluruz arkadaşlar. Yani burayı sıralamamız öyle ama H işareti en uygun olanı. Üçüncü koşu handikap 14, 4 ve yukarı aşağı Araplar 1600 metreye çıkacaklar. Burada Doğu Tayı arkadaşlar, bu, her ne hikmetse bu safkana böyle gayet güzel giderken bir anda ters döndü işler. Elazığ'da da kazanmıştı. Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır dönüşü ne olduysa burada oldu. Yani antrenör de değişmedi. Sadece en son bakıyorum şimdi Ekim 16 Ekim'de antrenör değişikliği yaşamış. Evet, yazacağız bunu. <clears throat> Bu iyi at tekrar iyi koşarsa iyi kazanır. 8 numaralı Polat A, Mehmet Ali Aktürk ve 7 numaralı Fırtına Ebiş, Muhammed Baran Çakmak arkadaşlar. Burada Prestige'den de iyi bir koşu gelebilir ama biz burada 6, 8 ve 7 diyoruz.
Polat Ağa'dan da çok iyi bir koşu. Ya yazdığımız bütün atlardan arkadaşlar ümitliyiz. Yani kendini Elazığ'a şu anda konsantre etmiş bir safkandan bahsediyoruz. Sahip değiştirdi. Mustafa Polat Müzeyyen Tuğdaş'tan aldı. Diyarbakır'a getirdi. Yani kazandı kazanacak yani bu safkan. Şartlı 4'ler, şartlı 5'lerde geziyor. Bugün handikapı 14. Bakalım nasıl bir performans izleyeceğiz Polat Ağa'dan. 6, 8, 7. Dördüncü koşu saat 20'de şartlı 3 dişi 4 yaşlı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. 2 numaralı safkan burada. Calibe yavrusu. Burhan Sarıdal'la ilk atımız. 4 numaralı Canımın Özü Muhammed Baran Çakmak ve 3 numaralı Kır Hatun Ferit Yardımcı. Burada Harput Güzeli var. Mehmet Taşkaya'nın bindiği bu safkanı da arkadaşlar. Yazalım. Dördüncü koşu 4 at geçelim. 2, 4, 3, 6. Bu da Harput Güzeli. Evet. Yani son 4 koşusu gayet iyi. Elazığ'a oturmuş bir şekilde. Sahibine de arka arka para kazandırıyor. 4 yarıştır. Daha evvel şöyle bir şey yok ama şimdi var. Harput Güzel'ini de yazalım arkadaşlar. Mehmet Taşkaya konuya hakim. Gönül sayfam için bilmiyorum. Biz pas geçiyoruz onu. 2, 3, 2, 4, 3, 6 sıralamamız var. 5. koşu şartlı 3 dişi 2 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 2 numaralı Emirganlı Kız ve 5 numaralı Kara Kız Mehmet Doğan. Özellikle biz Kara Kız'ıyız ama Ferit Yardımcı da kazanabilir. Tekrar kazanabilir. Orada 2 numara da kazanabilir arkadaşlar. Bu safkandan biz bir çıkış koşusu bekliyoruz Kara Kız'dan. Emirganlı Kız da şu anda iyi durumda. Yani gayet güzel. İkisinden vazgeçmek mümkün değil. Diğer atların geliri var mı derseniz var arkadaşlar. Fakat seçimimiz şu an için böyle. 6. koşu saat 9'da gece şartlı 3. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Burada da 1 numaralı Punch Mahal arkadaşlar. Yani çok şanslı. Bu da Elazığ'a oturdu yani. Bir tane yarışta para kazandıramadı sahibine. O da şurada şartlı 4 yarış ama ne olursa olsun şartlı 3'lerde, şartlı 2'lerde iyi işler yapıyor. Bakalım burada nasıl bir şey izleyeceğiz. Punch Mahal ilk adımız 1 numara ve 3 numara Airman Mehmet Ali Aktürk burada.
Evet, bu iki atın dışına çıkmaz diye düşünüyoruz. Aksi takdirde 5 numaralı safkanın da yazılması lazım. 7. koşu Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1600 metreye çıkacaklar. Burada banko atacağız. Kraliçe Deva Sena artık zamanı geldi. O grup da uygun. Burada Ateş Samba da var yukarıda ama biz burada Elazığ'da bu safkanın yardımcı grubu antrenör ediyor zaten. Kendi atları. Artık yani çıkacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Son koşuda da Yaren abla AGF 1'di zaten. Kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Burada Kraliçe Devasan 6 numara banko. Tek bir bankomuz var ama dediğim gibi bu açık yayınımızın dışında 11.30 ile 1 arasında o gün AGF'ler oranları çıktıktan sonra ve aldığımız tabii duyumlar olursa da ona göre değerlendirmeye alıyoruz. Ve bankoları ona göre veriyoruz arkadaşlar. Tabii ki bankoları ve öne çıkan atları ona göre veriyoruz. Bugün İstanbul'da var. 9 koşulu programda İstanbul'da tam 4 tane bankomuz var. 2 tane alternatif bankomuz var. Evet, 9 koşuda 6 tane bankodan bahsediyoruz İstanbul'da. Evet, İstanbul'da da 2 altılıda da 5'te kaldık geçen sefer. Arkadaşlar, pazar günü yani. Pazar günü İstanbul vardı hatırlarsanız. Olsun, çok tutan da olmuş saate. Elazığ'la ilgili videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer yabancı yarışları da takip ediyorsunuz. Herkese güzel bir çarşamba akşamı diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. En doğru atlar sizin tuttuğunuz atlardır. Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.